İş yerimdeyim. Hava yine kötü. 3 hafta oldu neredeyse. Yani arılar çalışamıyor doğru düzgün. Oğul kontrolü yapıyorum. Şimdilik herhangi bir oğul emaresi görmedim bu arada. Bu arı 3 katlı olan arım. Bu ikinci katı. Bu ikinci katındaki bal. Ortayı polen koymuş. Kuluçkalıkta yer kalmadığı için doğru düzgün. Biraz da boşaltmış. Zannediyor ki ana arı gelip yukarıya yumurta atar. İkinci katında güzel bal var. Üçüncü katına da bakarız. Şimdi bu çerçeveleri kontrol edeyim. Arı çok güçlü, çok güzel ama al işte duman. Hava etmiyor ormanda. Ana arı hala çokça güzel yavru atıyor. Bolca erkek arı var. Yumurta da var. Oğul eğilimi yok. Şu son 3 çerçeveye de bakacağım. Ana arı gayet güzel. Arı çok güzel. Ama dediğim gibi hava müsaade etmiyor. İç kesimler gayet iyiymiş. Erzurum, Erzincan, Bayburt. Oralarda götürenlerin arıları gayet iyiymiş. Burada da hava iyi olsa burada da bayağı bir şeyler çeker bu arılar. Artık nasip. Kontrollerimi yaptım. Herhangi bir ana arı memesi yok. Ana arıyı da gördüm. Güzel bir şekilde devam ediyor. Izgarayı koydum. Şimdi üzerine bu iki katı koyacağım. Bu arı güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Çok güzel bir arı bu. İkinci katını koydum arının. İkinci kat arı dolu. Şimdi üçüncü katına bakalım ne yapmış.
Maşallah üçüncü katta. Arı dolu. Bakalım. Çok güzel. Bunu da balla doldurmuş. Çok iyi. Böyle daha iyi göründü. Hava müsaade etse bu katı çoktan çakmıştı bu arı. Bir de bu taraftan bakalım. Ortadaki çerçeveler dolu. Bu da dolu. Bu arılar kapağı döküldü. Çok güzel. Bu arada bayağı bir bal var. Üçüncü katını da koydum arının. Arada güzel bal var. Maşallah. Arı gayet iyi durumda. Yani hava şartları daha iyi olsaydı çok daha iyi bal toplardı bu arı. Yine de gayet memnun olduğum bir arı. Fakat bu katları indir kaldır zor. Yarım ballığa bütün arılarımı geçireceğim. Mecbur. Çünkü buna bel dayanmaz bu şekilde indir kaldır. Ama ben her sene kuluçkalığı yeniliyorum. Şimdi bakalım kuluçkalık yenileme işlemini nasıl yaparım? Ona da bir çözüm bulursam çok güzel olacak.
Burada da bal var. Burada da bal var. Yani arı uçuşu çok fazla yok. Burada iki sefer bal geliyor. Komar'dan, yani orman gülünden Mayıs sonunda, Haziran başında. Yine aynı dönemde yaban karayemişi var. Taflanda diyoruz. Ondan çok güzel nektar geliyor. Bayağı bir nektar geliyor. Arkasından Temmuz'un başında, Haziran'ın sonunda tekrar bir nektar akımı başlıyor. O da yine Temmuz'un sonuna kadar devam ediyor ama bu sene buradan hiç verim olmadı. Yani 3 haftadan beri burada hava hep böyle kapalı. Hayırlısı. Yine de memnunum. Gayet iyi durumda arılarım. Maşallah. Şimdilik böyle devam ediyoruz bakalım.